Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in aşk dolu görüntülerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Diletta Leotta'nın yeni aşkını sizler için paylaştım. İtalyan magazin dergisi Türk oyuncu Can Yaman ile Diletta Leotta Roma'nın merkezinde büyük bir otelde 5 gün geçirdiler şeklinde haberler yapılmıştı arkadaşlar. İtalyan basını ünlü sunucunun eski aşkı Daniela Scardina'yı kıskandırmak için Can Yaman ile beraber olduğu iddialar da ortaya atıldı. Yeni yılı Alaçatı'daki bir otelde karşılayan çift fotoğrafları çekilince ilişkilerini itiraf etmek zorunda kalmıştı. Özdemir, evet fotoğraflarımız çekildi doğru, yeni yılın aşk bombası dersiniz artık ifadelerini de kullanmıştı. Oğuzhan Koç ise Instagram hesabından yaptığı açıklamayla ilişki yaşadıklarını doğrulamıştı. Oğuzhan Koç'un Instagram hesabından yaptığı açıklamayla Demet Özdemir ile ilişki yaşadıklarını doğrulamıştı. Evet arkadaşlar.